Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Eren'le karşınızdayız. Bugün <laughs> Eren'e araba kullanmayı öğreteceğim. Eren, ilk başta sana şunu söyleyeyim. Şunu öne atınca araba öne gidiyor. Şunu geri atınca geri gidiyor. Tamam mı? Şurada iki tane çubuk var. Tamam mı? İki çubuğa bir basarsan sen anlarsın. Biri öne gidiyor, biri durduruyor. Onu kendin çöz. Tabii şunu indireceksin. Bunu indirmezse araba hareket etmez. Tamam mı? Başka sana söyleyeyim. Ha, şu aynaları söyleyeyim. Şurada bir ayna bak. Orada bir ayna var. Şurada ayna var. Bunlar da arabaları dikizlemek için. <laughs> Tamam.
Ya
Kemerini taktım. Tamam.
evet. Kemer olmazsa olmaz.
Ondan sonra başka sana öğretebileceğim bir şey yok. Tamam Eren, başlayabilirsin. Arabayı çalıştırıyorsun. Bir dakika. Bir şey söylemeyi unuttun.
Hı. Efendim?
Besmele çekmedin.
Evet ama araba otomatik yani <laughs> yapacak bir şey yok.
Tam besmele çek ama olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, başlayabiliriz. Ne yapıyoruz önce Eren?
İlk önce frene basıyoruz. El frenimizi indiriyoruz. Aynalar zaten kontrollü. El frenimizi indirdik.
Tamam. Ha, sana şeyi söylemedim.
Aynalarımızı.
Bu da dümen. Tamam mı? Bu dümenin de sağa sola çevirdim mi araba sağa sola gider. Başka ne yapıyorduk? Şurada bak bir çubuk var demiştim. Bunu öne arka yapıyorsun ya.
Evet, arabamızı D'ye alacağız.
Onları sana öğretmemiştim ya. <laughs> Neyse.
Evet.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gidiyoruz. Aynalarına bakıyorsun değil mi?
Evet.
Dikizliyorsun arabaları.
Bir ayağımız da solda olacak. İki ayakla şey yapacağız.
Araba tabii şeye basma.
Otomatik olduğu için.
Frenin üzerinde olsun ama frene basma.
Evet, şu an ayağım gazda mesela.
Tamam, şu an gazla, biraz gazla da bu kadar da yavaş gitmeyelim yani. Camı açma ne?
Arabanın içi çok sıcak.
Allah, cam açma.
Ama sıcak.
Araba içi toz alacak. Zaten toz oldu. Baksana. Bir açtık arabanın üstünü, toza bak. Şuraya bak. Annen görse bizi gebertir.
Ve arkadaşlar, evet.
Annen tozdan nefret ediyor çünkü.
Arkadaşlar
Eren, ilk defa sürmene rağmen çok güzel gidiyorsun. Aferin sana maşallah.
zaten bakın yolda şey olduğu için ha, burada hız da yapamazsınız.
Tamam, biraz hız yap. Eren, Allah aşkına bu kadar da değil. Birazcık hızlan.
Bu iyi bence. Benim için ideal yok.
Biraz daha hızlan.
Bu benim için iyi arkadaş.
Camını kap camını kapat, toz girmesin. İçeride toz.
Hı, klima açıkmış zaten.
Klima açtık evet. Biraz da ortadan git. Çünkü yol bozuk yol. Kötü bir yoldayız. Frene mi basıyorsun Eren?
Hayır.
Gaza bas. Gaza kökle git. E, uçman lazım senin burada.
Ben yok. Normalde.
Eren, direksiyonu daha rahat tut. Ha, koltuğunu da bak sakın koltuğunu dimdik yapma.
Ben ben böyle rahat.
Hafif yatar şeklinde olacak. Böyle yatar pozisyonunda. Öyle dimdik koltuğunu, vay Allah'ım ya, beni deli ediyorlar. Öyle araba mı sürülür ya?
Mesela bak çok rahat çıkıyorum mesela. Çünkü biliyorum.
Evet. Biraz daha rahat otur Eren. Böyle gel, ha, geri gel.
Ben rahatım zaten.
Ha, aferin. Yol boş zaten. Şu an trafiği kapalı bir alandayız.
Evet evet güzel yani. İlk defa olmasına rağmen güzel.
Mesela bak şu an mesela frene basıyorum, anlıyor musun?
Basma. Frene basma. Ne basıyorsun?
Yokuş aşağı
Şu yol bak şurası kötü. Orada frene bas. Hafif sonra çek. Araba zaten kendine gidiyor.
Aynen.
Hiç ellemene gerek yok. Gaz maz hiç vallahi gerek yok aslında ama. Ama öğrenmen gerektiği için de gaza basman lazım. Araba kendi gitmesin. Akışına bırakma lütfen.
Bazen akışına bırakmamak gerekiyor. Aa, çok güzel yerde durmuş arkadaşlar.
Ha. Piknik yapıyorlar evet. Biz de şimdi öyle bir güzel yere gidiyoruz ki. Burada biraz fren yap. <laughs> İyi, tamam.
Orada frene bir şey diyeyim mi?
<laughs> Öyle bir fren ama ben de hata. Önceden söylemem lazımdı. Bak öyle yerlerde bak
Ben onu gör çukuru ben çukuru sonradan gördüm.
böyle yerlerde hafif böyle hafif bak. Dokunduracaksın böyle. Dokundurup çekeceksin. Anladın mı? Aferin.
Mesela orada gaza basmamıza gerek yok.
Eren direksiyonu kamyon şoförü gibi tutuyorsun ya.
E, ben kamyon şoförlerini çok severim şahsen.
Şunu düzgün tut. Herhalde hepimiz seviyoruz. Kamyon şoförü olmazsa olmaz ya. Tır şoförleri.
Aa, bu arada arkadaşlar size güzel bir içerik geleceğini söylemiştim bu arada, benim seveceğim.
Ama
Bu o içerik bu arada, haberiniz olsun.
hı, aferin. Ha, araba geliyor. Yavaş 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 yavaş. Hiç acele etme. Kenara çekiyorsun. Sen yine bu tarafa Eren. Eren bu tarafa.
Hayır, o şey olsun diye geçti.
Geçer o. O zaten o da kenardan geliyor.
Sen bilirsin.
O da acemi herhalde. Eren otlardan giriyorsun.
<laughs> Ya otlardan gitmiyorum.
Bu tarafa git.
Sana sana öyle geliyor bu arada.
Otlara gitme, tekerleğimiz patlayacak. Eren dur o zaman dur. O gitsin. Eren otlara girdin.
Fazla girmedim bu arada.
Eren o da otlardan gidiyor. Allah'ım ya Rabbim, acemi acemiye karşılaştırdık.
O, hayır, o benden biraz daha yaş olarak üstün bu arada. Onu fark ettiniz mi bilmiyorum.
Tamam da ne korkuyor, hiçbir şey olamaz. Otlara girmeyeceksin. Eren vur ortada Allah aşkına. Eren.
Ya ortadan gidiyoruz işte.
Ha? Ha? Şimdi o oldu. Araba geliyor yine kenara. Çok kenara değil tabii. O geçer. Sen sen direksiyonu sabit tut. Bak iyi ki camı kapattın, gördün mü? Bak o geçsin gitsin.
Aynen. Oy. Önümü göremiyorum.
Pis. Gördün mü? Ben dedim sana iyi ki camı kapat diye.
Bir de benim şey ha- bu direksiyon hakimiyetim de zaten şeyden geliyor. O neydi o? Ben yok ben bisiklet sürmeyi çok severim.
Oyunlardan.
Ee, bisikleti sürdüğüm zaman da şahsen şey oluyor.
Bak. Tamam sözünü kesiyorum ama böyle karşına araba geldiği zaman korkma. Yolundan şaşma. Direksiyonu sabit tut. Bu kadar. Bitti. Bitti. Bu kadar.
Böyle çok titriyor araba.
Yol kötü yol. Asfalt yol olsaydı ben sizi uçuracaktım. Ne böyle yavaş yavaş gitmeyecektik.
Ama ben asfalt yolda da yavaş giderim.
Bak birazcık bu tarafa gel. Bak yol kötü ya. Yolu takip et. Kötü yol oldu mu bu tarafa kaç. Bak şimdi yolun bu tarafı iyi. Bu tarafa geleceksin. Gördün mü?
Sen burada hızlı mı gidersin?
Biraz daha hızlı giderim de. Ama işte arabaya arabaya yazık günah arabaya.
İşte yol kötü.
Değil mi Eren?
Evet, bir de fiyatlar zaten çok pahalı.
Bak şurada yol kötü. Bak biraz buradan gel. Bak bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan. Ha, aferin. İşte budur. Eren tamam. Şimdi neyi bekliyoruz? Ehliyetini almayı bekliyoruz.
Evet.
Ehliyetini de üç sene sonra mı inşallah? on altı mısın?
Olabilir. O hayır, on beşim on altıya gireceğim.
E tamam, az kalmış. üç dört sene sonra inşallah ehliyetini alacaksın. Şimdi sıra ehliyetini almanı beklemekte.
Ya ehliyet almak kolaydı aslında. Şey işlevleri çok zor. Hani e, kartı çıkarttırıyorsun, ona para veriyorsun. Ondan sonra bunun bir de şeyi var. Nedir o? Sınavları var, cartları, curtları. Çok fazla bir kere isimleri var.
Evet, önüne bak. Evet, aferin. Çok güzel geldik.
Biz geleceğimiz yere, aa orada şeyleri gördüm, geldik galiba.
Evet. Çok güzel bir yere geldik arkadaşlar.
Bunlar ne ki?
Sen şimdi şurada otopark var. Oraya bırakırsın arabayı.
Otopark. Aa gördüm.
Hı. Şu gri arabanın yanına park et. Yavaşla biraz. Sen şimdi hafif gaz, şey yap. Gazı kes. Heh. Gazı kes.
Aslında bir şey değil mi? Hafif basıyorum da.
Birazcık böyle dön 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 dön. Yavaş yap. Biraz daha gazı kes, fren yap. Aferin. Şimdi komple fren yap. Tamam.
Oh, ya yavaş bak, yavaş basıyorum ama ya.
<laughs> Olsun olsun. Tamam olsun.
Allah Allah.
Olsun olsun olsun. Tamam kal. Şimdi aynen
El frenimizi çekiyoruz. Bunu tabii çekildiğinden emin olun. Sonra
şey vitesini düzelt.
T'yi alın.
Aferin.
Sonra kapatın arabanızı.
Arkadaşlar yeni maceralarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Eren ne güzel araba sürüyorsun ya.
Böyle.
Vallahi e, usta şoför olacaksın. Teyzen sana güzel araba kullanmayı öğretti değil mi? Bir seferde şu çubuğu öne atıyorsun gidiveriyor, arkaya atıveriyorsun geri gidiveriyor.
Yo, ben kendim ben kendim öğrendim.
Şu çubuklara basıveriyorsun.
O senin çubuk dediklerin gaz fren bu arada.
Tamam işte ona basıveriyorsun gidiveriyor, birine basıveriyorsun duruveriyor. Nasıl ama?
O diğer çubuk dediğin de vites oluyor.
Şu dümeni de şöyle tutuyorsun.
Direksiyon.
Dümen bu.
Direksiyon.
Dümen.
Direksiyon.
Böyle tutmuyorsun böyle.
Tamam sen düzgün tut.
Şöyle rahat. Sakin, rahat. Böyle rahat rahat. Gaza da hafif basıveriyorsun, gidiveriyor. Bu kadar. İndik bu kadar işte.
Da yol çok sinir bozucu.
Evet yol kötü, yapacak bir şey yok Eren.
Şu an kamerada düz gözüküyor ama aslında <laughs> değil.
Niye yani ben mi yamuk gidiyorum?
Hayır ya, kamerada yani şu an çektiğim açı düz gözüküyor yol.
He. Neyse Eren kaç kilometre yol yapacağız şimdi? Nasıl geri gideceğiz?
Vallahi bilmiyorum. Ben yakına gideceğiz sanıyordum, uzağa çıktı baya.
Bayağı uzaktayız. <laughs> İzmir'e bayağı bir uzaktayız. Olsun, güzel bir macera yaşadık. Değil mi? Yeni maceralarımızı takip edin arkadaşlar. Eren mazotu kontrol etmedin.
Az Kutumuz var.
Evet. Yeter mi İzmir'e?
Yeter.
İyi, hadi bakalım. Hadi iyi yolculuklar. Hoşça kalın.